Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün yine yepyeni bir Kaptan Tsubasa Rise of Champion New Bakalım bu sefer Türkiye Amerika maçında intikamımızı alabilecek miyiz? Gerçi yenilmedik ama rövanş maçı olarak diyebiliriz yani. Evet, rövanş maçı. Biraz daha bir oynamaya çalışalım bakalım. Ya. Hop Geliyor vallahi az daha yakalanırdık ha. Az daha yakalanırdık. Ama yakalayacak, önüne geçecekler abi. Ekran duvar oluyor bu Amerika oyuncuları. Bak dedim ben sana. Ben dedim ama ya. Ben biliyorum abi. Misugi. <laughs> Güzel bir rövaşta. Vaa. Wow. Ulan karaciğe bak ya. Can gitmedi ya. Can gitmedi. Geliyor bakalım. Yine mi oyuncu? Yine oyuncu. Ah be. Ta köşeye var ya. Ta köşeye gidiyordu. Olsun. Hadi bakalım. İşte bu. Önünde bu sefer kimse yok ha. Vallahi iyi can götürdük. Lan. Ulan yine PlayStation 2'de yaptım hatayı yaptım ya. <laughs> Geliyor. Yine mi önünde? Arka taraftaydı oyuncu ya. Abi arka taraftaydı oyuncu. <laughs> Misugi. Bir şey Fireman ne yaptın sen ya? Vallahi uzaklardan geldi değişti biz ha. Hop. Ah be. Abi bastım ama ya. Al bakalım yine bir oyuncu geçecek önüne. Aa geçmedi hayret. Yanıl var ya be ya canını götürdük ha. Yine. Hadi be. Yapma be. Al ulan. Al. Bunda gol yemede görelim. Al ulan. Ulan yine de tuttu be. Vay arkadaş ya. Tamam. Hyper'la atmamız zamanı geldi arkadaşlar. Ya. Misiri yakalarsın onu. Aha. Hop. Aldı lan al ulan ne o Tiger full Hadi bunu da tıklayalım tık <laughs> Oha ne? <Abin, gülüyor> ulan var ya oyun ikidir benim Mortal ya ama hyper yapacağını nereden bilebilirdim ha o kadar güçlü mü ayarladık ya Oha! Oha! Lan süper şutlar da kaldı. Hadi lan! Bu gol olsun. Hadi! Yeter ama lan! Yani. Ama Amerika abi 2-3 yıldızla oynuyoruz galiba. Ondan dolayı bu kadar. Çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Yani benle bir sorun yok. Oha. Haydi Schneider. Çekil. Schneider. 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 Tsubasa yattı Tsubasa. Tsubasa. Orta açacak. Orta açtı Hüge'ye. Hüge. Yeni Hüge. Schneider Ve basit bir şeyle. Bir daha. <laughs> Ama canını yine beya götürdük ha. Sağlık ve da bu iyi bir şey. Güzel güzel. Gayet iyi arkadaşlar sügiyi Ah be, çalmayamadım. hop ah yakaladı. Ya basıyorum abi bazen işlemiyor bu ne yapıyor ya? Al bakalım. Vallahi tuttu. Ah be onda çalmaya madım ya. Aha. Fireman nereden geldin ya. Oha. Ya bak abi bastım abi çalınlaman lazım diye onu ya. Gücüm bitti değil mi? Almıştık ya. Valla çok çekişmeli geçiyor arkadaşlar. Yani %64 top bizde 14 şutumuz var. Yani. Daha ne olsun ya. さあ、注目の後半戦。このパスをトラップ。ミリアム君。パス。 Yapma be onunla çalınardık ya. Hop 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 aha. Abi yukarı. Oha. Yok daha neler yok daha neler ha gel gel. Pantokik. Dokumane hakuberu ka. Yavaş bir kılıç ulan Stone var ya tutsu ağlat ya <laughs> al bakalım Kaleyi gördük önle oyuncu geçmesin bir zahmet ya bunda bari işte bu ya kaleci öyle baka kalırsın. Ben dedim ama Türkiye bu rovanşı alacak diye. Bu diyor benim hatam. Lanet olsun bu benim hatamdı dedi arkadaşlar. Azvan. Alman mısın? Çok iyi şanlıdık be. Oha. Bu Fireman var ya. Ateş gibi adam. Film. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi bakalım. Mr. Ifun. Ya yine mi önüne oynuyor ya? Abi etten duvar örüyorlar bunları ya. Vur gitsin. Oradan da önüne önüne geçseydi yok daha neler diyecektim ya. Azvan'ın canı gitmemiş ya. Vallahi canı gitmiş. Ah be Ryan. Oh. Oha. Bak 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 bak. Oha gel kalenin içine gir. Topla birlikte kalenin içine gir bana. O ne arkadaş? Ryan kenardan kenardan kaçıyor. Ryan. Ve bastık. Ryan. Oha. Schneider. Fire shot. Ya sen nereden çıkıyorsun abi önüne ya? Ben neredeki adam nasıl çıkıyor anlamıyorum ki. Hey. Carlos. Oha. Oha. Bunlar kılmış belli yani. Aynen. Neler yapıyorsun aynı? Vay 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 vay. Al bakalım. Vallahi tuttu. Çok rahat tutuyor ya o Lan. Ah be. Biraz daha bekleseydim. Olsun. Breku. Ya. Abi önüne adımın önüne koyuyor ya. Abi bu stun var ya bitiriyor bu Ryan Ryan'ı çalmadı. Oha. Tutar yani bunda o kadar. Yani. Koskoca Makabaya işlisin. Ba bastım bastım. Pas at diye bastım ama. Çok iyi. Çok iyi. Ah be, çok iyi gitmiştik ama üç kişi taflı sarınca oha. Abi onunla çalınla ne alacaktı yani? Schneider. O oh. yakalamaya çalışıyor ama. Abi kaydığım halde Adam bana mısın bak bu var ya çok iyi ya Gerçekten bak kısa boylu olduğunu da bak bu valla Abi çok iyi açalım çalı mı malı mı efsane yani Ah be Bazılarını normal açalım açan bazılarını şey yapacaksın ya Efsane bir maçtı arkadaşlar çok eğlendim zaman ne çabuk geçtiğini Ya Anlamadım bitti. Vallahi umarım sizde izlerken keyif alırsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. sağlıcakla kalın.